Aziz Müslümanlar, Ramazan-ı Şerif'in son günlerindeyiz. Bugün üzerimize güneşin doğduğu en hayırlı gün olan Cuma. Bu akşam ise 1000 aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi. Bizleri bu kıymetli vakitlere kavuşturan Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Ümmet olmakla şeref bulduğumuz Hz. Muhammed Mustafa'ya salat ve selam olsun. Cumamız ve Kadir Gecemiz mübarek olsun. Aziz müminler, Kadir Gecesi'ni uzunca bir ömürden daha bereketli kılan Kur'an-ı Kerim'in bu gece indirilmeye başlamasıdır. Yüce Rabbimiz bu gecenin kadrini bizlere şöyle haber vermekte. Şüphesiz biz Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen bilir misin? Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. Melekler, Cebrail o gecede Rablerinin izniyle her türlü iş için inerler. O gece tan yerinin ağarmasına kadar bir selamdır, bir esenliktir. Kıymetli Müslümanlar, Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'in isimlerinden biri Burhan'dır. O doğruluğunda hiçbir şüphe olmayan yegane kitaptır. Ona uyan yücelir, ondan yüz çeviren zillete düşer. Kur'an hakimdir, hikmet yüklü öğütlerle doludur. Onun davetine kulak veren Rabbinin rızasını kazanır. Ona sağır kesilen kendini felakete sürükler. Kur'an Furkan'dır. O hak ile batılı birbirinden ayıran son ilahi kelamdır. Ona sarılan hakikati bulur. Ondan uzaklaşan yanlış yollara sapar. Kur'an zikirdir. Onu okuyan huzura erer. Onu terk eden Allah'ın rahmetinden mahrum kalır. Kur'an mübindir. Onu anlayıp yaşayan dünya ve ahiret saadetine ulaşır. Kendini ondan yoksun bırakan karanlıklar içinde kaybolur. Değerli müminler, Kur'an-ı Kerim bizden son nefesimize kadar imanımıza sadık kalmamızı ve yalnız Allah'a kulluk etmemizi ister. Kur'an bizden Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın yüce ahlakıyla ahlaklanmamızı, onun örnekliğinde nezih bir hayat yaşamamızı ister. Kur'an bize dünyadayken yapıp ettiklerimizden ahirette mutlaka hesaba çekileceğimizi bildirir. Değerli müminler, İnsanlığın iftihar tablosu sevgili Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bir hadislerinde şöyle buyurmakta: Allah bu Kur'an'la nice toplumları yüceltir, nicelerini alçaltır.
Bizler Kur'an-ı Kerim'e ve onu bize öğreten Peygamberimize hakkıyla tabi olduğumuzda yüceliriz. Adaleti, sevgiyi, merhameti, hak ve hakikati dünyaya hakim kılarız. Birlik ve beraberliğimizi, huzur ve sükunetimizi muhafaza ederiz. Zulmün ve zalimlerin önünde en büyük engel oluruz. Mazlumları ve mağdurları sevindirmeye devam ederiz. Şairin dediği gibi beşerin derdine derman olur ancak Kur'an. Onsuz artık canavardan beterdir insan. Kıymetli müminler, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifinde inanarak ve sevabını Allah'tan umarak Kadir Gecesi'ni ihya edenin geçmiş günahları affedilir müjdesini vermektedir. Öyleyse Kadir Gecesi'ni bir fırsat olarak görelim. Bu geceyi değerli kılan Kur'an-ı Kerim'i özümüze, sözümüze, hayatımıza yansıtmaya gayret edelim. Çocuklarımızı ve gençlerimizi Kur'an'ın rahmet yüklü mesajlarıyla buluşturalım. Bu gece kendimiz, ailemiz, ümmeti Muhammed ve bütün insanlık için Rabbimize çokça dua edelim. Bağışlanma dileyelim. Allah Resulü Aleyhisselam'ın Kadir Gecesi'nde yapılmasını tavsiye ettiği şu duayı dilimizden düşürmeyelim. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni. Sen affedicisin, cömertsin, affetmeyi seversin, beni de affet Allah'ım. Aziz Müslümanlar, hutbemi bitirmeden önce iki hususu paylaşmak istiyorum. Kardeşlerim, sizleri camilerimizin manevi atmosferinde buluşmaya, ailece bayram namazına davet ediyorum. Ülkemiz, şehitlerimiz, Gazze'li mazlumlar ve zulme uğrayan bütün kardeşlerimiz için bayram namazından sonra hep birlikte dua edeceğiz inşallah. Diğer taraftan bayram vesilesiyle birçok kardeşimiz yolculuğa çıkacak. Yolculuk boyunca hem kendimizi hem de başkalarını tehlikeye düşürecek davranışlardan uzak duralım. Trafikte sabırlı ve dikkatli olalım. Öfkemizin esiri olmayalım. Acelecilik yaparak kazalara sebebiyet vermeyelim. Bayram sevincini hüzne dönüştürmeyelim. Yüce Rabbim bizleri her türlü kaza, bela ve musibetten muhafaza buyursun. Sağlık, sıhhat ve afiyet içinde bayrama ulaştırsın.